Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun süredir bildiğiniz üzere videolar çekemiyorum. Ee, ufak tefek bir sağlık sorunlarım oldu. Ondan dolayı e, dediğim gibi yani elektrik işi, video işleri şu an yapamadım. E, ufak ufak toparlamaya başladığım gibi ondan dolayı tekrardan bir videolara geçiş başladık. Şimdi e, aracım uzun zamandır dışarıda yattığı için e, bir su alma olayı olmuş. Sigorta panosuna kadar indirmiş. E, yüksek ihtimalle benim tahminim yine e, tavan anteninin oradan geliyor ya da ön camın oradan, ikisinden biri. E, sigorta panosunu söktüm. Yani şimdi soketlerini komple söküyorum. E, şimdi bunu nasıl söküleceğine dair sonradan aklıma geldi. Yani video dediğim gibi çekme niyetim yoktu ama e, böyle bir sorun yaşayan arkadaşlar olursa bu alanı söküyorsunuz. Alt bakalit kısmını buraya dolduran. E, bunun vidaları belli zaten. Sonrasında sigorta panosunu tutan levyeler e, şu alandan vidaları var. Yıldız vidalar. Bunları söküyorsunuz. Sonra somunlu vidası var. Bunu söküyorsunuz. Bu otomatikman aşağı iniyor. E, sonrasında iç kısımlarında bulunan e, kendi soketlerini söküyorsunuz. Bunlar ufak bir oksit yapmış zaten. E, bunu komple temizliğini yapacağım. Ben sigorta panosunu komple sökeceğim. E, içini dışını soketlerini temizliğini yapacağım. Yani bu alandan gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi bakın şu alanlarda e, oksit yapmış zaten. Şu alanlar gördüğünüz gibi. Daha dediğim gibi çok sökeceğim şeyler var. E, bu soketleri komple söküyorsunuz şu an. E, ekipmanım yok yanımda. Ekipman bulunmadığı için e, bu şekilde bir çekim yapacağım bu sefer. Bu soketleri söküyorsunuz. Sökerken videosu olmayacak. E, sonrasında sigorta panosunu boşa çıkartıyorsunuz. E, sonrasında işte dediğim gibi sigorta panosunu boşa çıkarttıktan sonra temizlik işlemleri vesaireleri olacak. Ee, dediğim gibi su aldığı için yüksek ihtimalle oksitlenme vesaire yapmıştır. Onların bir temizliği yapılacak. Ee, sonrasında videolara devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, soketleri bu alandan e, sökmesi çok zor oluyor. Panoyu komple boşa çıkartmanız gerekiyor. Onun için de şu köşe alanlardan e, şöyle göstereyim, perçinleri var. E, açık söyleyeyim, ilk başlarda bu perçinleri sökmeye çalıştım ama e, çıkış olmuyor. Sonrasında şans üzeri nasıl söküleceğini bulduk. E, şöyle bir lama demiri var bunun. Bir saniye. Evet. Sigortayı e, alttan üstten şu şekilde tutuyor bu. Şu kendi arasına bir düz tornavidayı e, sokarak, böyle kanırtarak iki tarafı boşa çıkartıp e, şu alandan söküyorsunuz. Otomatikman boşa çıkıyor. Yani bu alandan söküyorsunuz. Ee, birkaç arkadaşla da görüşmüştüm. Ramazan da vardı bizim Denizli'de. O perçinlerden e, sökerek yapmış. Sonrasında somun vesaire falan işlemiş buraya.
E, ben o alana girmeyeceğim. E, bu şekilde yönü varmış aslına bakarsanız. E, bu da bir ekstra olarak bir bilgi olarak e, ekleyelim. Şu diğer alanı daha sökmedim. Dediğim gibi tornavidayı şu alandan sokup kanırttığınız zaman otomatikman şu iki kelepçe boşa atıyor. Sonrasında pano boşa çıkıyor zaten. Evet arkadaşlar, malzemeleri söktük, panoyu boşa çıkarttık. Şu malzemeyi geri buraya e, somunlayın. Çünkü size herhangi bir e, engel olmasın bu alanda. Sonrasında bu soketlerin bazıları kısa. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde kullanın. Zaten istediğiniz şekilde dönüyor sigorta panosu buradan. İstediğiniz gibi işlem yapma şansınız var. Ee, şöyle söyleyeyim, arkaları bayağı bir zaten benimkinin e, biraz sıkıntı olmuş. Yani iç kısımları ne alemde? Şöyle göstereyim, bakın oksitlenme yapmış. Daha bu iç kısımları daha sökmedim. Ee, sonrasında komple söktükten sonra videonun devamı gelecek. Hatta şu alanlarda <clears throat> yanık var gibi görünüyor ama yok. Pislikmiş o. Yani dediğim gibi bu alandan yani e, el alışkanlığınız varsa ortalama bu sigorta panosunu komple sökmeniz ortalama yirmi yirmi beş dakikalık bir işi var. Sonrasında temizlik işleri vesaireler zaten size kalmış bir durum. E, bu alanı söküp sonra sigorta panosunun komple temizliğine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar sigorta panosunun soketlerini sökmek için şöyle bir avantaj sağlayacak bir şey var. Düz tornavida ile, normalde elle bunlar çıkmıyor zaten eski malzeme olduğu için. Bir düz tornavida vasıtasıyla şu çentiğine bastırıyorsunuz. Sonrasında tornavidayı araya sokup plastiği kırmayacak şekilde ufaktan kanırtarak şu şekilde gördüğünüz gibi çok e, narin davranın çünkü dediğim gibi plastikler biraz sıkıntı. Bu alandan sökebilirsiniz. Sol ve sağ sigortaları söktüğünüz zaman, yani aşağı ve yukarı sigortaları, bunları bir arada bantlayın ki karıştırma yapmayın. Burada numaralandırmaları var ama soketler aynı. Yani karışıklık olmaması için bant kullanın. Ekstra olarak soketin de içi zaten komple bu şekilde gördüğünüz gibi oksit yapmış. Bunları söküp komple temizliğiyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sigorta panosunu söktük komple. Ee, yani ön yüzeyden çok bir şey gözükmüyor gördüğünüz gibi ama e, şöyle arka yüzeyi göstereyim. Komple gördüğünüz gibi oksit yapmış. Yani büyük bir ihtimalle e, ilk söken benim bu malzemeyi. Çünkü dediğim gibi hiçbir deformasyon yok. E, sökülmemiş. Bunu komple şu yan çentiklerinden sökerek e, komple ikiye ayıracağım. Temizliğini yine yapacağım. E, gördüğünüz gibi bayağı bir oksitlenme var.
E, pislik de vardı ciddi şekilde. Yani bunların temizliklerini tek tek sağlayacağız. Bunu yaparken tabii ilk başta roleleri sökün. E, roleler sökülmüş olsun. E, aslında aynı rolelere sahip bütün hepsi. Ama karışıklık olmasın diyorsanız yine sırasıyla bir yere koyun. O şekilde e, roleleri söküp geri tekrardan takın. Bütün roleler orijinal. Sadece işte bu sinyalleri, farları yakan şu role, e, sonradan takılan bir role ben taktırmıştım. E, yani orijinal bulabiliyorsanız onu da orijinal takabilirsiniz. Diğer geriye kalan bütün parçaları zaten dediğim gibi orijinal. İç alanda e, görüntü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bu bant olayını, yani karıştırma yapmamak için e, üstlerinde etiketleri var ama ne kadar etiket olursa olsun karıştırma şansınız çok yüksek. E, bunları ayırarak şu alan e, üst alanın, şu soketler, bu alan alt alanın e, soketlerin diplerini de size göstereyim. Bunlar da zaten yine temizlenecek. Bakın bir oksitlenme ciddi şekilde bunlarda da var. Yani bu aracın aslında e, ilk su alışı. E, ama dediğim gibi ne kadar e, orijinal bir parça olsa da yılların vermiş olduğu eskilikle e, su almasıyla bu duruma düşüyor. Bunların dişlerini komple balatı spreyi, tel fırçayla, yani tel fırçadan kastım boya fırçalarıyla güzelce bir içlerini temizleyeceğim. Şunlar yine bir sağlam gibi duruyor ama dediğim gibi sökmüşken bütün soketleri e, temizlemeniz sizin yararınız olur. Alan bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bakın su aldığı için burada bir ufak bir leke yapmış. E, bu alanlar zaten komple benim araç yalıtımlı olduğu için e, ilk söktüğüm zaman bu alanda su birikintisi vardı. Yalıtımın da burada işte e, yararını görmüş oluyorsunuz. Alt metali inmiyor arkadaşlar. Su bu iki yüzey arasında kalıyor. Normalde alt tabanda e, herhangi bir yalıtım olmamış olsa otomatikman metal kısmı ince için çürümeler vesaireler falan yapabiliyor. E, bunun da dezavantajı şu şekilde olur. Örneğin farkında olmazsınız aracın su aldığının. Sigorta panosundan değil de yan direkten inmeye başlar. Bu alanın altını çürütüyor arkadaşlar. Çok kişiyle karşılaştım o durumda. Yani e, bu alanları söküp yalıtım yapması çok basit, kolay. E, siz de yapabilirsiniz yalıtım olayını. Sigorta işlerine dediğim gibi temizlik işlerine de videoları e, gelecek. Evet arkadaşlar, e, şimdi bayağı bir süre geçtiği için e, yani bu işi şu an akşam yapıyorum. Sigorta panosunu komple söktüm. E, şu an iş yerindeyim. E, iş yerinde müsait vaktim olduğu için e, sigorta panosunu burada sökeceğiz. E, şimdi bunun bir etraflıca bir kontrolünü sağladım ben. E, yani nereden sökülür, nasıl sökülür. Açıkçası hiç bununla ilgili zaten bir video yok. E, YouTube hesabında olsun, diğer forum sitelerinde olsun çok gezdim. Yani elektrikçiler yapıyor. Onlar da zaten bunun paylaşımını yapmanını hiç daha görmedim dediğim gibi. Ee, ama mantık olarak ürettiğimiz zaman şu kenarlarda zaten çentikler var. Bu çentikleri e, yüksek ihtimalle aralarını kanıtarak açacağız. E, şu parçayı da göstereyim size.
Bu parça arkadaşlar zaten bu alandan çıkıyor. Bu sağlı sollu vidaları var bunun. Bunu sökün. Buna zaten herhangi bir e, zarar gelmesin. Bu parçada e, bu kapı switchlerini gösteren parçalardan bir tanesi. Yani komple entegresi sistemi bunun içerisinde var. Switchleri kontrol eden sistem bu. E, bu alanı dediğim gibi normalinde ben bunun iç kısımlarını arkadaşlar şöyle göstereyim. Balat spreyiyle temizliklerini yaptım. Gördüğünüz gibi yine e, yeterince güzel oldu. Temiz oldu ama e, yani bu kadar sökmüşken bu malzemeyi bu kadar sökmüşken e, tabii daha ayrıntıya, daha ince detayına kadar girmek daha mantıklı. E, dediğim gibi bunun e, şu ayaklarını sökeceğim. Bundan sonra yüksek ihtimalle sökülecektir bu malzeme. E, şu an elimde ekipmanım olmadığı için, tripod vesaire bulunmadığı için e, söktükten sonra videonun devamını getireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemeyi açtık. Ee, e, dediğim gibi şu yan çentiklerinden e, kanırtarak düz tornavidayı şu şekilde sokuyorsunuz. Çok e, kanırtmamaya çalışın. Çünkü ister istemez zedelenme olabiliyor üründe. E, ne kadar e, kibar davranırsanız o kadar e, sağlam çıkartırsınız malzemeyi. Şu alandan vurmaya çalışmayın. Yani şöyle söyleyeyim. Bu kapı switchlerinin olduğu kısmı şöyle yaprak gibi açılıyor, öyle söyleyeyim size. Bu şekilde sökümünü sağlayın. Şu alandan ilk başta başlarsanız diğer alanlar zaten rahat bir şekilde atma yapıyor. Bu taraf yaprak mikseri gibi düşünün. E, bu alan ona sağlıyor. Yani bu alandan sökülme işlemi yapılmıyor. E, ben normalinde şu şekilde düşünmüştüm açıkçası. İlk başta söktüğüm zaman da e, bu alanları komple iç kısımlarını arka taraftan girerim diye düşündüm ama komple bunun arka kısmı entegre arkadaşlar. Yani e, sistemin döndüğü yer. Yani bu alanın içerisini ben dediğim gibi tek tek kontrollerini sağladım. E, şimdi bunun normalde açık konuşmak gerekirse bu şekilde bir gözlemleme olmaz. E, normalinde bunun kendi cihazları var. Büyüteçleri, e, ilaçları vesaireleri falan var. O şekilde kontrol yapılması lazım. Ben sadece temizlik yapacağım için sırf e, iş yerine getirdim. Yani o gözle bakmak lazım bu işe. Sonuçta işimizi de çok e, açık konuşayım profesyonelce yapmıyoruz. Yani onun için dediğim gibi gözden kaçan bir şey olursa ben şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Sadece e, sigorta panosuna su indiği için söktüm ben bunu. Dediğim gibi ufak tefek oksitlenmeler vardı. Onu yüzeysel de temizleyebilirdik ama ben dediğim gibi ayrıntıya girdim. Bununla ilgili de dediğim gibi video hiç yok YouTube üzerinden. Nasıl sökülür, nasıl işte temizlenir, bakımı yapılır. Onun için çekiyorum.
E, şöyle göstereyim size. Yani malzemede herhangi bir e, tek tek bütün yolları kontrol ettim ben gözde. E, çok aman aman e, aslında bir zedelenme yok. Sadece üstlerinde gördüğünüz gibi pislikler var. E, bunları kuru bir bezle, e, saf alkol olabilir. Saf alkolle temizleyebilirsiniz. Balata spreyiyle yine aynı şekilde balata spreyini sıkıp, yani fırça kullanmayın burada. Ben normalde bu fırçayı e, iç kısımlarında kullandım. Yani şu alanlarda gördüğünüz gibi. Yani bu alanları demir alanlarda kullanabilirsiniz ama fırça buralarda ihtimal de olsa diye söyleyeyim. E, ister istemez bir zedelenme yapabilir. Bakın şu alanların diplerinde ufak bir e, ince bir oksitlenme var gibi. Özellikle şu e, iki çıkışın olduğu alan, şöyle göstereyim hatta size. Şu iki çıkışın olduğu alan gördüğünüz gibi arasında bir oksitlenme var. E, buraları e, dediğim gibi bir balata spreyi olabilir. E, ya da bir saf alkol, tiner, bunlarla da temizleyebilirsiniz. E, bir tek şu iki arasında olan kısımda bir ufak bir şey gördüm ben. Diğer alanlarda herhangi bir e, birleşme, yanma gibi bir durumla karşılaşmadım. Bir şunun dibi biraz bir yanık gibi gözüküyor. Ama bunda da herhangi bir problem yok gibi. Sadece görüntüden ibaret. Dediğim gibi bunları tek tek testini yapabilirsiniz. Yani ben de açıkçası sizinle beraber bakıyorum buna. Örneğin gördüğünüz gibi bakın bu çıkış kısmı ee, yanmış gibi gözüküyor ama yani çok da e, sıkıntılı bir duruma benzemiyor. Burada herhangi bir çok bir şey yok. Yani yüksek ihtimalle burası sigorta alanı sanırım. Evet. E, sigortanın geçtiği alanlardan bir tanesi yine bir ince bir, yüksek ihtimalle önceden yanan bir sigortanız varsa eriyenler vesaireler gibi durumlar oluyor. Bu otomatikman zaten bu kısma da yansıyor arkadaşlar. Yani e, hatta ben size şunu öneririm özellikle. Sigorta panosundaki bütün sigortaları yani, e, yani senede bir olmasa da en kötüsünü söyleyeyim, iki senede bir değiştirin. Yani bir sigorta e, panosunda bulunan sigortanın toplam maliyeti beş lira on lira gibi bir rakam. Yani değiştirmenizde fayda var. Tabi bunların uyumlu olan modelleri var. on, on beş, yirmi, otuz ampere kadar gidiyor bunlar. Uyumlu olan modellerinin bütün sigortalarını değiştirirseniz sizin için daha karlı olur, daha iyi olur. Yani sonuçta bu araçlar yirmi beş otuz senelik arabalar. Ona göre bir kullanmak gerekiyor bu malzemeleri. Ben şimdi dediğim gibi bunu balata spreyim var zaten burada.
Komple bir balata spreyiyle sıkıp e, bir peçete yardımıyla üstündeki pisliği almak amaç gaye. Bunların bir temizliğini yapacağım. Sonrasında kapatacağım. E, ekstra olarak e, bugün bir aracın e, nereden su aldığını tespit ettik. Onu zaten gün içerisinde yine size videosunu çekip göstereceğim. Su alan yerinin e, işte tamiratı nasıl yapılacak onları söyleyeceğim sizlere. Yani ben değiştireceğim, tamirat yapmayacağım, orası ayrı. Ama nereden su alabilir onlarla ilgili zaten videolarım var e, kanalda. Ama ekstra olarak başıma geldiği için e, sizin de görmeniz için o videoları da yayınlayacağım arkadaşlar. E, sigorta panomuzu getirdik. Temizliklerini yaptık. Dediğim gibi şöyle e, ışığa doğru göstereyim. Yani içlerinin temizlikleri oldu. Bildiğiniz üzere arka taraf zaten komple oksitli iç kısımları. Gördüğünüz gibi onların balata spreyiyle temizliklerini yaptık. İç kısımların e, anakartı yani e, devrelerin olduğu alanları komple kontrol ettik, temizledik. Sigorta panomuzun e, temizlik işlemleri vesaireleri bitti. Şimdi aracın nereden su aldığını göstereyim size arkadaşlar. E, tam şu alandan alıyor. Yüksek ihtimalle fitille alakalı. E, orayı yeniden e, camı söktürmemiz gerekiyor. Yani üstünden de yapılıyor ama ben üstün körü iş yaptırmak istemiyorum. Cam komple sökülecek. Metallere bakılacak. Herhangi bir e, su aldığı için illaki ufak bir çürüme işlemi olacaktır. Oralar güzel bir temizlenip antipas uygulanacak oralara. Sonrasında cam geri takılacak. E, o şekilde bir işlem yaptırmayı düşünüyorum. Dediğim gibi alan su noktası burası. E, bunu ilk su aldığı zaman ben bu alanı söktüm. Ama herhangi bir su yoktu burada. Yani burası her zamanki gibi kuruydu. E, biraz tereddütte kaldığım için tavanın orayı da söktüm ben. Antenin oradan alıyordur diye tahmin ettim ama o alandan herhangi bir su almıyor. Suyu dediğim gibi buradan alıp aşağı sızdırıp sigorta panosunun oraya iniyor. Bu alt kısma. Ee, burayı da dediğim gibi arkadaşlar şimdi bunların temizliklerini yapacağım ben. Gördüğünüz gibi bakın bunların bağlantı ayakları hep olduğu gibi oksit. Bir balata spreyle temizliklerini yapacağım buranın. Ee, sonrasında komple burayı toparlayıp sigorta panosunu takıp işlemimizi bitireceğiz. Arkadaşlar sigorta panosunu taktık. Yani e, soketlerini komple e, yerlerine oturtturduk. E, bunda şöyle bir e, önemli olan bir husus var. Dediğim gibi bu bantlama olayı vardı. E, şimdi bunu ne kadar bantlasınız da e, benim tavsiyem, ben o şekilde yaptım çünkü. Dediğim gibi öncesinden fotoğraflama ya da bir videolama çekimi yapın. İşte e, hangi renkli soketli, işte hangi sıraya geliyor. E, onların bir videosunu çekin, sonrasında karıştırma olmasın diye söylüyorum. E, o şekilde e, dediğim gibi e, sıralama, sıralandırmasını video halinde hazırlayın. E, sonrasında takarken herhangi bir problem olmasın diye e, özellikle söylüyorum. Ben şimdi normalde e, aküyü taktım şimdi. Bu işlemi yaparken de arkadaşlar kesinlikle e, akünüzün eksi kutup başını sökün. Yani bunu söylemeye zaten gerek yok ama e, ben yine özellikle bir belirteyim. Akünün eksi kutup başını sökün.
E, ben az önce geri taktım test etmek için. İşte sinyaldir, e, farlardır, dörtlüdür, e, fan çalışmasıdır, elektrikli aynalar, cam silecekleri, yani elektronik aksamda ne kadar parça varsa sigorta panosuna bağlı olan bütün hepsini bir testini yaptım e, yerine takmadan önce. Hepsi işlevini yerine getiriyor. Herhangi bir problem yok. E, sonrasında tekrardan eksi kutup başını söküp e, şimdi bunu tekrardan yerine oturtturacağız. E, örnek veriyorum. E, buraya bu kadar girmişken ben dediğim gibi e, şu kendi bir aparatı var zaten şurada siyah parça. Bunu kesinlikle takın. E, bu kabloların çünkü boşta olmaması lazım. Hepsi birbirine bağlantılı, tutulu bir şekilde olması lazım. Bu parçayı takın. Bu alanda eğer e, ciddi karışıklıklar varsa örneğin bir gözle kontrol yapın. Herhangi bir patlak, çatlak, e, şase durumları var mı diye. Benim buralar biraz e, dağınık. Yani çok dağınık değil aslında ama dediğim gibi bu işte e, cam modülünün e, kapıları kilitlediğimiz zaman açılma kapanma işlemlerini yapması için uygulama yaptığımız bir malzeme vardı. E, bunların kabloları var. Dediğim gibi bir kontrollerini sağlayın. E, bu şekilde dediğim gibi bir kontrol sağlamış olursunuz. E, hem sakata gelmemek için hem de bir e, gözle test etmek için. E, yani bulunulmaz bir e, fırsat. Sonuçta buraya boşa indiriyorsunuz. Burası açıkta kalıyor. Bütün hepsini tek tek kontrol etme şansınız var. Bu şekilde kontrollerini sağlayın. Dediğim gibi bütün işlemlerin, e, fonksiyonların yerine getirmesi gerekiyor. Onun testini yapın. E, sonrasında işlem bittikten sonra eksi kutup başını tekrardan söküp e, sigorta panosunu montaj yapabilirsiniz. Şu an e, dediğim gibi ekipmanlarım çok fazla yok. Alan da zaten dar. Burada e, işlem yaptıktan sonra videoları çekebiliyorum. Ama yaptığım işlemleri tek tek e, size anlatmaya çalışıyorum. Camın montajını yaptık. E, ön camı söktürdüm ben. Su alan nokta zaten şu alandı. E, camı söktürdüm. Yeni fitil taktırdım. Bu universal bir fitil. Çoğu aracı uyuyor zaten. E, şöyle bir özelliği var hatta. Gördüğünüz gibi çok e, öyle bir malzeme ki yapışıyor. Yani iki tarafa birden yapışıyor. E, kolay kolay kalkmıyor. Hem alan olarak daha geniş kaplama alanı hem de daha kaliteli gibi. Ee, birkaç arkadaşım zaten kullanmıştı bunu. Ben onların e, bilgisini aldım. Çok memnun oldukları için ben de bu fitilden kullandım. Bir testini yaptık. E, su vurduk. Herhangi bir su alması yok. E, zaten camın sökülmüş haliyle beraber e, bunun da videosu var. Bunu da ekleyeceğim videoya. E, şöyle göstereyim en son olarak. E, sigorta panosundaki bütün işlemler bitti. Burayı komple toparladım. E, şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi örnek veriyorum. Sigorta panosundaki işlemleri bitirdiniz. E, komple takmadan önce e, dediğim gibi bütün şeyleri sigorta panosunda bulunan elektronik aksamları kontrol edin. Yani sinyaldir, fardır, uzunlar, kısalar, parklar, e, silecekler, rezistanslar, aklınıza gelebilecek bütün her şeyleri Yani bu alanda bulunan bütün hepsini kontrol edin. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Çalışmıyorsa çünkü e, tekrardan bir daha sök tak yapmanız gerekecek. Bunun kontrolünü yapın. Bütün işlemler bittikten sonra, çalıştığını gördükten sonra tekrardan yerine takabilirsiniz. E, sigorta panosunu bu şekilde söküp temizleyip tekrardan yerine takma şansınız var. E, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.